Nefeslerini son defa tutacaklar. Yolumdan çekil. Kafasız.
B'ye giriyorlar.
En iyileri bu mu?
Bana
Yetersiz.
A2.
132 ya, ölmedi.
Soldaydı o da.
B'yi aldı orbu.
Beni kaldırabilirsin arkanda ya. Paramız var mı? Yok.
Biri şey mid, biri mid, Reyna mid, Reyna Cypher mid, Cypher mid.
Neyi sevdiyor peki?
Helal.
Oğlum çok güzel yalan attım çocuğa ya. Oyunun sesi biraz fazla geliyor ama gene de iyi demişsin. Halledelim onu da. İyi yanıyor bu arada.
Ne gibi?
Plastik.
Al al.
Allah Allah.
Aradan geliyor plastik kokusu.
Ben öyle bir koku almıyorum.
Haydi ki. Alçak kuş beni vurdu. Allah öldüm ben. Ekolar. Bir kişi var A'da.
İki kişinin efor kalmaması lazım yani.
Oy.
Sen buraya bakılır kanka.
Kapat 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 dumanı kapat. Kapat kapat perdeyi kapat.
B girdi.
Ay ananı.
Ananı s**eyim. Şerefsiz haysiyetsiz.
Tam sağında aşkım. Onu vurursun. Birazcık sola tutarsan vurursun. Aşağıdan geliyor. Bak aşağı. Sola bak şimdi. Soldan geliyor. City. Geçti geçti.
Solundan geliyor. Aynen oradan geliyor.
Dur orada. Dur orada.
Gelince tara. Bıçakla zaten. Helal be yenge.
O en son middeydi. Orada aşkım. Önünde. Solunda. Böyle duvar köşelerine şey yaptın ya mesela şurası. Tamam mı? Buradan adam gelecek. Sana bak. Buradan adam gelecek ya. Biraz şöyle tut. Adamın tam kafasına gelirsin.
Mid. Mid var.
Geldim bir de. Kere midden kazandılar ya. Hep kazanabilecekler zannediyorlar.
Odun almışlar.
Aman kodumun çocuğu.
Odin'den nefret ediyorum. Yengenin sesi eko yapıyor diyorsun. O zaman böyle biraz uzak duracağız onu. Mid'den gelebilir bir daha. Gelmedi.
Site içi.
Amına koyayım. Yukarıda OP'm var, alırsınız.
Nerede?
Yok mu?
Solda, solda.
Solunda, Çık solunda, solunda, arkanda.
Eyvah. Eyvah.
Benim gözlerimin amını kim sikti?
Bıçaklasa bıçaklardı beni bu arada.
B giriyorlar.
Aa da var. Bana bir can basar mısın lütfen? Vent'ten girmiş olabilir.
B var. B var, gösterme gösterme.
Kolsuz amına koyayım.
Cebinde para mı var lan köpek?
Cebinde para mı var lan köpek? He?
Ben de yoksa başkasında var, sana ne?
Bok var kan kimde var? Yengede var. Yenge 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 bana at yenge.
Geliyor yenge.
Yiyorlar. Yiyorlarsa gelsinler.
Var Ahmet, daha var. Aşkım yakında.
Biri de solunda. Helal. İşte bu kadar be.
Helal oğlum sana.
Helal be, laflara bak be.
Hiç beni yaktı.
Bana versene Spike, Spike bana ver. Bana ver Spike. Killjoy. Killjoy Spike.
Reloading.
Ha bende mi lan?
I have the toxin screen down.
Beni dinlesenize.
Heh.
Şuradan şöyle dümdüz girelim mi? Bak ben şöyle perde atayım şuraya. Buradaki şeyi kıralım direkt, ben Odin alayım. Girelim direkt hıp hızlı.
Tamam. Gel. Gel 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 gel. Güney.
Taraftan geliyorum kanka.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Oradan gelme, AWP tutuyor.
Yok sıkıntı olmaz oğlum, perde atacak adam.
Şeyden şey yukarıdan mı girelim aşağıdan mı?
Tamam,
İki seçeriz ya gittiğimizde. Ha tamam indirdim, devam et abi. Benim şeyimi al, devam et.
Vent'e dikkat.
Üste bakın. Odin varmış.
Gir kur gir kur.
Bak açtı açtı kamerayı yukarıda.
Kuruyorum bak.
Tamam. Aşağıya dikkat edin. Sahaya
Bu çocuğu 87 Jet 80 Heaven çıkabilir ya da soldan gel. Aynen orada. At ultini yenge.
At at abi.
İki kişi.
At yenge.
Heaven geldi bir. Heaven geldi bakmayın.
Yengeyi kontrol edin, yengeyi kontrol edin. Biriniz baksın.
La vuruyor vuruyor.
Arkaya geldi.
Üste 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 Heaven.
Heaven heaven.
Oha.
Yapma la. Yapmayın oğlum ya.
Niye bir şey yaptın şu an?
Adam önüme çıkacağını tahmin etmedim ki oğlum.
Hadi gidelim. A'yı kapatayım o zaman. Ben yanlamasına A'yı kapatayım. Üstü de kapatayım, siz girin.
Ben de Heaven'a ulti atayım bari aman abi.
Yoksa bu oyun dönecek amına koyayım.
Harbiden dönecek kanka. Split burası. Odinke.
Hadi oğlum 3 round alamayacağız mı ya?
Zıplıyorum ben.
Ben şu arkaya taret koyayım.
Ben de zıplıyorum. Çekilin.
Hızlıca girin abi. Hızlıca girin.
Eğiminiz falan bozulmasın.
Of ya.
Heaven var. Can lazım.
Geri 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 geri.
Can lazım bana.
Şu spike getirin, spike getirin. Kurun şuraya. Ha, içeride biri var.
Nerede?
İçeride değil oğlum.
Sağdan.
Aynen orada.
Sağdan bir yerden yedim ben. Beni kaldırsana. Kaldır kaldır.
Heaven olabilir bu arada.
Duvarım bir de önüme.
Kaç kanka.
One enemy remaining.
Bela.
Herhalde.
Bela.
Heaven'da.
O da Heaven'da.
Ay.
Oğlum o ne ya?
Hiç gösterme, 5 saniye şeyim geliyor. Bekle.
Heaven gelebilir.
Helal el bizde.
Ahmet'in ultisi var. B'ye girersek alırız oyunu kanka.
Aynen. Abla aldım. Abla aldım.
Bana o zaman bir vandal.
Ver baba ver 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 ver.
Baba bana bir vandal.
Adama da bir vandal çekin.
Çekilin buradan.
Heaven, Heaven.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Dumanım var ya, beni ağzıma sıçtı dumanı.
Heaven ya, hepsi Heaven'da.
Spike down B. Last player.
Ya ananın ama orospu çocuğu.
102 kanki, 102.
Cidden 3 round alamayacak mıyız amına koyayım? Durun. Ben oynayacağım bir dakika dur dur. Ver şu spike'ı.
Ahmet, Ahmet, Ahmet. O yüzden sana bak. At oğlum at.
Hadi la hadi la. 3 saniye kaldı.
Lan işte lan çabuk lan.
Ne?
Lan Allah senin cezanı vermesin.
Tamam siktir et hadi. Ya amına koyayım ya. Size bakacağım diye var ya. Sana kalmışım ya.
Reloading.
Ahmet.
Yenge çıkma kanka, OP bakıyor.
Ölüyordum amına koyayım. Ahmet Ahmet diye ölüyordum.
Sen nereye gidiyorsun kanka?
Allah'ın belası, Allah'ın belası, Allah'ın öküzü. Bir tane solun, bir tane ben.
Last player standing.
What?
Öldüm ya.
Öldür öldür. Öldün.
<laughs> Komedi gibi öldüm ama ya.
Abi hadi ya.
Hadi abi hadi.
Oğlum bana at dediğimde atsaydın.
Kanka ben vuruyorum kanka ben vuruyorum.
Ha, bu el boş geçiyoruz.
Bu el boş geçiyoruz.
Sonra rahat vermememiz lazım.
Tamam kanka, ben şu Reyna'ya bomba atayım araya. Tamam mı? Kimse bakmasın. Reyna'yı öldürelim.
Abi açılıyorlar aslında. Beklesek mi ya?
Aynen ben de onu diyecektim.
Ses yapmazsak açılmazlar.
Ses yapın o zaman.
Bu çocuğu seni.
Ay helal oğlum.
O silahı almaya gelecekler.
Mid geldi. Mid geldi, gösterme bir de. Gangi'yi gösterme bir de. Sakın. Sakın.
Heaven var.
Silah
Mal amına.
AWP al.
Aldım.
Gel buraya. Gel buraya. Buradan vuralım. gel.
Solda adam.
Beyitliyorum gel. Gel beyitleyeceğim.
Açma perdeyi. Geri kapat.
Adam soldan bakıyor.
Atıyorum atıyorum, duman attım oraya bir kör attım.
Geldi. Geldi.
Şurada.
City var.
O da öldü.
One enemy remaining.
Diğeri de
Nerede o? Side'da side'da.
Sight'ta mı? Gidiyoruz o zaman. Gel döndüm be be. Bekle bekle silah alayım da
Koş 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 B koş.
B'ye mi koşayım?
B'ye
Ne?
Tamam siz gidin abi. Görkem gösterirsen can vereyim. Git. Helal.
3 oldu.
Kaçırdım.
3'ü de B'de Heaven'da.
Kaçırdım ya. Ben kaçırdım. Kevin.
Ahmet Ağa da sızmış A'ya.
Helal.
Helal kızım sana kız.
One enemy remaining.
Helal kanka. Al silahını.
Heaven'da da vur kanka gidip.
Kur kur. Helal. İşte bu kadar.
Basit.
Ağzına sıçarım.
Win.
Helal kız sana. One tap'ler falan. Hı? Aslanım.
Güzeldi güzel.
Vuruyorsun.
Son roundlarda bayağı
Split'in en kötü huyu. Split'in en kötü huyu köşede pusup Odin almaları kanka.
Kanki getirdim ben bugün şeylerde bu saatte ne söylüyorum?
Evet.
Getirden bu saatte kanka
Yemek.
Her şey söyleyebilirsin kanka.
Ankara açık. 2.40. Sincan açık mıdır bilmiyorum ama